Herkese merhaba. Bugün sizlere Byd markasının elektrikli Sealion 07 modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda Audi ve Lamborghini'nin eski tasarımcısı Wolfgang Egger tarafından tasarlanan otomobil şık ve modern tasarımıyla dikkat çekiyor. Byd Seal ve Seal U'ya benzer farlara sahip araçta gizli kapı kolları, tavan ve arka spoilerlar ve panoramik tavan ilk dikkat çeken özelliklerden. Byd Sealion 07, markanın yeni elektrikli alt markası Ocean serisinin bir parçası. 4830 mm uzunluğa, 1925 mm genişliğe ve 1620 mm yüksekliğe sahip otomobil, yakın zamanda piyasaya sürülen Byd Song L'den biraz küçük boyutlara sahip. Aracın teknik özelliklerine geldiğimizde 3 farklı güç aktarım seçeneğine sahip araç, 170 kW ve 230 kW'lık tek motorlu seçeneğin yanında önde 160 kW ve arkada 230 kW motorlu toplam 390 kW güce sahip çift motor opsiyonu da bulunduracak. E-Platform 3.0 temeli ile geliştirilen aracın düşük sıcaklıklarda menzil, güvenlik ve performansının geliştirildiği belirtiliyor. Aracın bataryası CTB kurulumunu benimsediğinden dolayı batarya üst kapağı zemine entegre edilerek hacim kullanımı %66 ve dikey alan ise 10 mm artırılmış. Otomobilin batarya kapasitesi ise şu an için belli değil. Versiyona göre 2155 ile 2330 kilogram arası değişen ağırlığa sahip olan Byd Sealion 07, yılın ilk yarısında tahminen 28.150 ile 36.580 dolar arası fiyatlarla satışa sunulacak. Az önce bahsetmiş olduğum elektrikli Byd Song L videosuna da kanaldan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.